Ağır ağır yürüyeceksin hayat yolunda. Ağır ağır delikanlım. Yükün ağır, sorumluluğun çok. Belki bir habersin şu an yüklendiğin yükten. Bir uçtasın ve unutma, bir uca doğru yol alacaksın. Hilkat bir ucudur bu yolculuğun, vuslat ise diğer ucu. İnsanoğlu fıtratıyla vuslatı arasında hüküm sürer, bilesin. Şüphesiz dünya nimetleriyle ve olanca cazibesiyle önündedir. Külfeti mi sana şu an önemsizdir. Zira sendeki dinamizm her engeli aşacak güçtedir. Sen yine kulak arkası etme sözlerimi. Sözler deneyimlerimdir. Deneyimlenmemiş hiçbir söz yoktur ki karşılığı olmasın bir gönülde. Deneyimler önemlidir. O halde biraz daha kulak kabart ve dinle şu kardeşini. Soluğunu hisset, yüreğinle keşfet hallerimi. Makamlar geçicidir, mevkiler izafi. Birilerine yük gelen yerler, birilerinin iştah sebebi. Para araçtır delikanlım, cebinde güzel durur, kalbine yerleşirse yük olur. Temiz kazancın bereketi çok olur. Dünya menfaat dünyası değildir sadece. Dünya, anne babandan beklenti içinde olduğun çocukluğunun devamıdır. O kadar masumdur ama karşılıklı hakkını verene. Yoksa kardeşlik hukuku nasıl ortaya çıksın? Cebrail aleyhisselam bana komşu hakkından o kadar çok tavsiyede bulundu ki, komşuyu komşuya varis kılacak sandım diyen bir peygamberin ümmeti olduğundan haberin mi yok delikanlım? Biz değiştirdik delikanlım bu dünyayı. Biz türlü emellerimizde, kirli ellerimizde. Hakkını teslim ettiysen haklıya ne mutlu. Borcunu zamanında veriyorsan ne mutlu. Alacaklıysan sabırla bekliyorsan ne mutlu. Güven varsa ilişkilerde, itimat sonsuz ise gönüllerde, dünya anlam kazanır yüreklerde. O yürekler ki veren eli alan elden hayırlı bilir. Dünya yardım bekleyene yardım elini uzattığında anlam kazanır delikanlım. Dostluklar mı? Ah şu dostluklar, söylenmesi kolay, biriktirmesi zor şu dostluklar. Dostluklar biriktir delikanlım. Gerçek dost eli, dünyevi tüm imkanların elinden gittiğinde veya elinin tersiyle ittiğinde seninle yol yürüyen yegane eldir. O el tutulduğunda güven gelir işte kendine. Yolun kavileşir, gözün keskinleşir. Yüreğin pır pır eder işte o zaman.
Gerçek yüzler ortaya çıkar. Dost bildiklerin dökülür elekten bir bir. Araçlar değişir, amaçlar değişmez. Yolda bulduklarını görürsün böylelikle ve yola çıktıklarınla işte o zaman kardeşliğinin keyfini sürmek gibisi yoktur. Bunu görmek için zaman lazım delikanlım. Sen şu an delikanlı çağındasın ve keşfedilmeyi bekleyen çok şeyler var önünde. Ama bil ki delikanlım, hayatta keşfedilmemiş hiçbir şey yok. Tecrübe ettiğin şeyler de birilerinin senden önce keşfettikleri dersem belki daha iyi anlarsın. Senin algıladığın dünya senden büyük ama bunu yaşayarak öğreneceksin. Damarlarında akan deli kan durulduğu zaman hayat ve şartlar bunu sana gösterecek, idrak edeceksin. Tahsil hayatın seni iyi bir uzman yapabilir. Bir alanda mütehassıs olabilirsin ama insanlık yolunda öğrenmen gereken çok şey var. Bunun adına olgunlaşma deniyor. Yemyeşil bir fidansın sen. Yaprakların ise taptaze. Gün gelecek ve sararmadan bu keşfin sonsuz olmadığını anladığında, asıl insanlık namına sana yapılan türlü nasihatların demi alınmış olacak. Dem almak lazım zamandan delikanlım. Herkesin demi farklıdır. Kimi koyu bir dem alır, kimi açık bir dem ile hayatında yol alır. Tadına varılan her dünya meşgalesi geçicidir delikanlım. Heyecan duyduğun her yeni aşınmaya, yıpranmaya mahkumdur. Harekette bereket bundan vardır. Bir işi bitirdiğinde bir başka işe koyulu sözü işte bu noktada önem arz eder. O yüzden büyük sözü dinle delikanlım. Bereket boşa denmemiş, büyüklerle beraberdir. Kulağına her çalınan bilginin günü geldiğinde ne kadar ruhunu ıslah ettiğini anladığında çok sevineceksin. Ömür dediğin üç gün, dün gitti bilinmez, yarın ise meçhul, gün bugün, dem bu dem, an bu andır. Demin en güzeli nedir peki bilmek ister misin? Her dem seni Yaradan'ın rızasına uygun hareket edebilmendir. Kul olduğunun idrakine varabilmendir. Cemiyet hayatı içinde her dem Hakk'ın rızasını gözetebilmendir. Her dem Allah, Allah diyebilmektir. Bayramın mübarek olsun delikanlım.